Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber kendi rankımızda oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı sevinirim. Aynı zamanda her gün saat altıda biliyorsunuz ki yeni video yayında, bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Şöyle paranoyamızı ve yarım kalkanımızı çekiyoruz. Kendi ligimizde oynamaya devam ediyoruz. İyi seyirler.
Gözcü yerleştirildi.
Heal lazım.
Düşman görüldü. İyileştirildi.
Kardeşim ölseniz artık. Allah Allah.
İş kafada bitiyor.
Bayağı iyiydi ya.
Yerleştirildi.
Sonuç olaraktan üç tane kill çıkarttım. Nice try. Evet bu arada şöyle görmüş olduğunuz gibi Delipop Vandal'ın kırmızısını buldum abi takımda. <laughs> Herkes Delipop Vandal'ı falan almış. Sesi almışlar ya birçok kişi.
Cehennem geliyor. Geldim.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Gördü beni.
Dönecekler, ventten dönüyorlar.
Bir tek sıkır.
Düşürsene.
Helal. Mid kalabalık ama A'dan lurk da atabilirler arkadaşlar. Bilemeyiz yani adamların ne yapacaklarını. Mid'i bir arkalayalım bakalım.
Orba alıyorlar.
Pick atma sen, pick atma.
Cypher da garajdaydı.
Abi jetleri öldü, sıkıntı yok.
Niye?
Hop dördüncü.
Aa.
Kör oldum. Bak bende.
Aldım trade'ini.
Bir düşman kaldı.
Nice sana be.
Nice o.
Cehennem geliyor.
Burada var adam.
Çekilin yolumdan. Biri düştü.
Evet vent'te kanka şu an.
Vent vent vent.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Eee B garajı şey duydum ama.
Bizim sırada olabilir. Aldık mı biz bu maçı? Aldık aldık.
Birazdan kendime
altı altı olan bir maç var abi.
Ay anasını avradını ya. üç mid bir A.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sadece körlüyorum. Kör. Nice abi. Aldık silahı. Açığa kuracağım.
Var mı? Ah.
Heaven çıktı beni burada. Onu ölmeyin. Helal oğlum la. Hadi abi alırsın onu.
Bir
Bir git lan.
Sarmal bomba yolda.
Bu adam çekmiş, yetmiş sekiz vurdum. İki tane C T. Önündeler.
Bir düşman kaldı.
O da nice nice.
Reyna, şey J T X elli beş.
Nice
Dolduruyorum seni.
Kıramıyorum ya bir de. Abi alayı burada ya.
Ben de sikeyim, yanıyorum, çık çık.
Operatör bu arada.
Al bombayı kur kanka.
Gözcü yerleştiriliyor.
Koruyacağım.
Çekilin yolumdan.
Underside.
Spike kuruldu.
Geldi yukarıdan.
Havada vurdu seksen.
Bir düşman kaldı.
seksen mi? Hiç vurmamışım ya. Başkasına vurdum pardon.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ah yeter be. Evan pikleyecek şimdi.
Düşman görüldü.
Ya iki tane site
Ne görecek?
Nice, o da orada.
Rez var mı rez?
Görevin daha.
Aldım.
Abi ölüyorum. Vurun be. Düşman görüldü. Alarm botu dolduruyorum. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıldırtırlar onlar ya. Cidden bu maç çok güzel.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
G G ya.
Bir canlı lan adam.
Elinize sağlık.
Heaven smoked.
Tarek gitti.
Nice.
Alarm botu çıktı.
Take common T P there.
Nice.
Bir düşman kaldı.
G G guys.
Low H P
Ah ya.
Raise is run.
Nice bro.
Inside Jett.
Evet.
Guys, spike guys.
One C T.
Spike.
Hay senin atacağın körün.
One C T.
Bir düşman kaldı.
Oh my gosh. Kanka koşarak mı yoksa? <laughs> Koşarak, çünkü silah olmayan bir insana karşı koşarak sıkabilirsiniz arkadaşlar.
Benim ultim.
Ananı avradını.
Evet.
I'm coming.
Gözcü yerleştiriliyor. Geri sayım başladı. Alarm botu çıktı.
Plant.
I'm planting in the open.
Yes.
One heaven.
Bu arada biz iki tane savunucu yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz bilmiyorum ama ki görüyorsunuz zaten. Bugün oyun hiç konsantre fokus değilim. Don't peek, don't peek.
One hand, one hand.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı. Oh Ayakta kalan son oyuncu.
One thirteen.
<laughs> Nice bro.
A bit for you, Phoenix, just stay there.
What the fuck is
Sage tamam.
Oh man.
Peek, bitch.
Değişken silindi.
What did he say?
She was running when she shot me. What the hell?
Oh.
Sarmal bomba yolda.
Oğlum senin neyine? Kanka ne yapıyorsun Cypher?
Dolduruyorum.
Çanta yolda. Dolduruyorum. Benim kopya. Botu çıktı. Ah, gitti taret.
Nice.
Çekilin yolumdan.
Neredeymiş?
Cal, left, left, left. I'm nading left, bro.
He's clear. He's clear.
Sarmal bomba yolda. Buldum. Alarm botu düştü.
One vent.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Omen there. Omen is B long.
City, city, city one.
Spike kuruldu.
Nice.
Bot dön, botu geri çekiyorum.
Kanka ama burada ölmenin bir lüzumu yok ki ya. Gözünü seveyim ya.
On default.
Sarmal bomba yolda.
Spike yerleştirildi.
Sarmal bomba çıktı.
One C T.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dead.
She just failed it and then.
Is that insane?
Tschüss.
Nice.
Kusursuz.
Winnable.
Seven.
Bir düşman kaldı.
Sage mid, last mid.
Last mid, last
He's also there.
Nice, G G.
Nice, yeah, guys.
Mid careful. Heaven, heaven.
All mid, all mid.
Heaven.
I got my flash, I got my flash. Don't peek yet.
Auf Wiedersehen. Biri düştü.
Ananı avradını.
Back off, back off.
Back off.
I stuck.
Son otuz saniye.
Yeah, heaven, B, heaven, B.
Ananı avradını.
Buraya gel Emir.
You guys should know the positions of Jett, Dreffing and the Chamber.
Buldum. Botumu kırdılar. Yes be.
Yeah, there we go.
Geri sayım başladı.
There we go.
One more run.
Now elbow ramp.
Yeah, I stuck.
Dikkat dikkat.
B entry.
Bakalım nasıl kaçacaklar.
Spike yerleştirildi.
Oh my god.
That, like, word.
Oh.
What
That play was not smart at all. Holy shit. That
Durmaz.
Ropes.
He walled himself. Yeah.
Spike bende.
Dolduruyorum.
Tarek gitti.
That works too.
Dikkat.
Press up.
Bro.
Behind. Oof.
Son otuz saniye.
Tam side.
Alarm botu kuruluyor. Bot dönüyor.
Hop yukarı. Dolduruyorum.
Cypher's behind C T.
Spike kuruldu. Alarm botu sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Tarek gitti.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Heaven, heaven. I
Ah.
Yerleştiriliyor.
Go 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 go. Oh my.
Oh, bro.
Nice.
Ya abi.
Boşuna nasıl oynanır ya?
Harbi. Ben kör atıyorum.
Gidiyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Buradayım. Secil. Seç. Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Yoru göster, yoru göster.
Dolduruyorum.
Nice, helal.
Eyvallah, güzel. Evet.
Başka yok mu?
Heal lazım.
Senin için.
Sağ ol.
Savaş bir çek.
Ay.
İşin bitti.
Ne vurdum lan, gördünüz mü? Ay.
Silah var.
Bir düşman kaldı.
S C'li versene. Yörü S C'li.
Ah be yüz yirmi kanka, vuramadım.
Bas.
Atıyorum. Gel.
Bu iş bende.
Burada. Bu biri burada. Burada burada burada. Ultili.
Geri gel.
İnme olacağız ya yakında inşallah. Arkadaşlar.
Düşman görüldü.
Nereye bakıyorsun anasını satayım?
Çok kolay. Geberdi. S C S C. Çekil.
G G, elinize sağlık. Ne oluyor lan?
Savunucular kazandı.
Bomba dostum yolda. Birden fazla düşman görüldü.
Heal lazım, seç var mı? Duvarın varsa duvarını kur.
İyileştiriyorum. Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
Tamam, güzel.
Son otuz saniye.
Aldık turu buralar.
Spike yerinde.
Short kanka.
Yeterince değiller.
Helal. Uy.
Çanta yolda. Dolduruyorum. Mıhladı. Düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Duvar kuruldu. Patrick. Spike yerinde.
Bir düşman
Heal lazım. Aa, size.
Orada.
Başka?
Dolduruyorum.
Çanta yolda. Bay bay.
Uçuşlardayız bugün arkadaşlar.
Senin için.
Ne vereyim abime?
Spike yerleştirildi.
Sağ ol biraz.
Ya bir
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Patrick.
Harbi ya, Reis olmasa bu arada veriyorduk.
Av başladı.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Sen de beni geçecektin. Söndü.
Yes be.
Lan bu nasıl duvar kanka?
Eğlenmeye hazır mıyız? Oh. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Kanka yasaklı hareket. G G. Yani gerçekten şu kadar basit bir maçı oyuna hiç konsantre olamadım diye verdik. Yani oyuna bir tık konsantre olsaydım, bir tık vursaydım bu maç net bizdeydi bakın. yüzde yüz bizdeydi yani abi. Son turda artık dedim ki yani berabere vereceksek verelim. Anlık ediyoruz. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat altıda yeni video yayında. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı sevinirim. Bu videoyu sırf videosuz bırakmamak için atıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.